Çekiyorum. Evet.
yetmiş santim, elliye yetmiş.
Vallahi ama aa, ocağın arkası ne kadardır sence?
O civarda bir şey işte.
Heh. Evet, bir tane duvar sticker'ı aldık. <laughs> Yapıştırmak için evet, Trendyol'dan aslında bakmıştım ama burada her şey var, aradığınız her şey. Evet, burada A V M'nin içinde içinde ne ararsan var mağazası. Görüyorsunuz. Şurada paspaslar var. Her türlü. Bizim de bebeğimiz uyudu burada. Daha fazla dayanamadı gezmeye. <laughs> Uyudu ve biz de şu anda daha iyi bir şekilde bakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir kalabalık bugün pazar olduğu için. Bunlar ne içinmiş?
Bunlar da aynı.
Aynı mı? Ha. Ağlıyor bebekler. <laughs> Bizimkiler gibi. Şu da, aa, şu nasılmış?
O beyaz renk, öyle koyu renkler alman lazım.
Ama ben birazcık açsın istiyorum da. Bu çok koyu mu sence?
Bundan al o zaman. Şunlardan al.
Hmm, ondan mı o da?
Onun metrekaresi daha fazla.
Evet, değişiyor fiyatlar. Evet.
Bak şu da güzelmiş.
O da güzel de daha bir desenli arıyorum, çiçekli arıyorum böyle. Mesela şunlar gibi. Bu da güzel aslında. Bu da meyveli.
Hı hı.
Dur bakayım. Ay o değil de. Dur şunlara bakacağım şimdi. Ecoş'umu şöyle alıyorum yanıma. Bak mesela şu. Şu da olabilir. Bu da desenli çiçekli. Şu olabilir. Bu, bu böylece mi satılıyor?
He.
Ha, vallahi.
Altta da var bak.
Evet, altlar.
Desenli.
Evet. İşte bak şunlar da güzel mesela. Bak hani. Bunlar da güzel. Şöyleler de var. Ama şu tarz. Şöyle kenara geçelim. Hmm, altta da var iki yüz kırk beş lira. Fiyatlar değişiyor. Mesela şu alttakini beğendim ama o da çok mu alacalı?
Bunlar büyük oluyor.
Kendin kesiyorsun değil mi? Hı?
Herhalde kendim.
Evet. Ölçüsüne göre aslında kesebiliriz ölçüsüne göre. Şuradan gidelim. Oralar kalabalık. İyice şunu. O yeşilin balı, evet. Burada da var şeyler. Şöyle sofra bezleri. Evet. Şu, şu neymiş? Kaydırmaz mat diyor. Mutfak ürünleri. Evet. Şurada da hediyelik çantalar var. İstediğiniz gibi hediye aldığınızda koyabileceğiniz çantalar. Ay çok güzelmiş. Ayıcıklı. Yecoş'uma mesela doğum gününde böyle Yemoş'uma bu çantalarla mesela hediye alıp koyabilirim. Çok güzelmiş. Evet, şöyle şurada da var şöyle. Çok güzel hediyelik çantalar. Ayıcıklar var gene. Peluş oyuncaklar. Ay peluş oyun yastıklar mı bunlar acaba? Şöyle bir gireyim. Şöyle. Birbirinden güzel peluş yastıklar var. Evet. Oyuncak. Şöyle Hello Kitty'li. Ama yastıklar biraz her fiyata var mı bakıyoruz. Var. Evet. Şu mesela yılbaşı ağacı temalı. Gördüğünüz gibi yeni yıl için hazırlık yapanlar için peluş yastıklar. Böyle yılbaşına özel. Bunlar da çok tatlı. Çok güzeller. Uygunlar da var. Şöyle kırlent yastıklar var. Şu en uygunu şu. Şöyle. Şöyle bir çanta var. Burada da çantalar var. Her türlü çanta var gördüğünüz gibi. Şuradaki çanta hele çok büyük. Bunu ne için alıyorlar acaba? beş yüz seksen beş T L diyor. Sanki saklama çantası diyor. Ama çok büyük ve kullanışlı yani. İçine ne isterseniz koyabileceğiniz türden bir çanta. Hediyelik kutular şuralarda çok yüksek. Oraya kim yetişir? Bu kadar yüksek koymuşlar ki oraya yetişmek biraz mümkün değil. Herhalde çalışanları çağırmak gerekiyor. Burada da küçük cüzdanlar var.
Evet, oyuncaklar var burada da. Toplar, moplar. Her şey var. Şemsiyeler. Şemsiye bölümü. Şurada da böyle bölümler. Çantalar var.
Nereden bu?
Gördüğünüz gibi. Şunlar ne işe yarıyor acaba? Küçük market arabaları. Oyuncak olarak yapmışlar herhalde.
İyi geç hadi geç bakalım hadi. Senin kalemliğin var mıydı senin?
Evet, şemsiyeleri görüyorsunuz. Şemsiye. Şunun fiyatı daha da uygun. Şu pembe şemsiye yüz yirmi beş lira. Şu. Şu şemsiye güzelmiş, pembe. Pembesi. Şöyle almaya çalıştım ve aldım. Oraya asamayacağım için şuraya asıyorum onu. Gördüğünüz gibi mini şemsiye kovaları var. Evet, mutfak ürünleri, mutfak araç gereçleri görüyorsunuz.
O kadar çok var ki masanın üstünün kalabalığı.
Ne ararsanız var, düzenleyici raflar ve mini mini çöp kovaları isteyenler için gördüğünüz gibi. Ama çok küçükler de yani pek şey oluyorlar. Ama tabii kullanmak isteyenlere lazım olur. Oo, gördüğünüz gibi. Evet, Trendyol'da gördüğüm raflardan burada da var ama Trend <laughs> Evet, uyguna da var.
Ece'yi de çeksene.
Uyguna da raflar var, evet. Gördüğünüz gibi en uygunu yüz doksan dokuz lira burada. Sonra orta halice olanlar var, üç yüz lira. üç yüzü geçenler var. Şunlar. Mesela en uygunu bu. Şöyle bir raf. Küçük biraz. Ama gene de yani şöyle koyabileceğiniz gibi bir raf. Güzel.
Ben genelde bunları Trendyol'dan alıyorum ama burada da gerçekten uyguna varmış. Evet. Balı uyuyor. <laughs> Oy, aşkım uyuyor ya. Böyle kullanabiliyorsunuz.
Sabunu da güzel sürüyorsun. Belki bunu daha sabunlu oluyor sürdüğünde.
<laughs> İşte lif şeyini buna döküyorsunuz.
Anladım da.
O, o şekilde yetişiyorsunuz.
İşte ben de onu, onu kullanıyorum. Uzun yıllardır bu sağlam plastik.
Hmm, plastik saplılar. Bak bölümü.
Harika, ihtiyacım yok ama harika yani. Şunlar çok güzel havlular.
Evet evet çok güzel. Mutfak ürünleri de güzel.
Başka bakalım. Aa, üç yüz altmış lira da ne kadar paraymış şu. Ne bu ya?
O onun fiyatı ama yetmiş.
Ha, pardon, üstteki onun fiyatı, o üstteki.
He he evet. yetmiş beş lira diyor.
İndirime de girmiş galiba. Bir şey atmışlar.
Evet, indirimde olanlar da var. Şöyle aynı servisleri. Evet. Suplalar. Gördüğünüz gibi servis. Evet de şöyle çok güzel. Limonlu. Çok sevdiğim şeyler. Şöyle desenlileri severim. Ama bunun biraz altlığı farklı. Şöyle var. Deniz ürünlü. Her türlü isteyene var. Gördüğünüz gibi. Şurada da var. Çeşit dolu. Uyguna da var. Pahalıya da var. Şöyle. Tekli de satılıyor. Evet. Güzelmiş. Burada da var. Gördüğünüz gibi. Sticker. Ha, burada bunlar da varmış bak. Şöyle stickerlar. Hem de bu daha da uygunmuş. otuz iki lira diyor.
Ne o?
Sticker ocak arkası bak. Ha, bu da güzel.
Ya onu al o zaman.
Bu da güzelmiş vallahi.
Bakayım daha pratikse bunu al.
Hmm, o da güzel. Bak şöyle yapışıyormuş. Kaça kaç? yetmişe kırk beş. Bayağı büyük mü?
Aha da ocağa göre de.
Ha, tamam onu alalım o zaman. Ne yapalım, ötekileri bırakalım mı?
Bunları bırakayım o zaman.
Şöyle de var sarımsaklı.
Ha, al onu da al.
Bu da güzelmiş. Neyse bunu da alalım bir. Heh. Güzelmiş onlar da. Deneyelim de olmasa öyle alırız. Bunlar çok güzelmiş. Hı.
Bunları bırakayım mı?
Hı? Bırak ister.
Kesme tahtalı tepsi. Kesme tahtası ve saklama poşeti ve limon desenli tepsi. Hepsi çok güzel. Burada da araba malzemeleri falan da var. Ne ararsanız. Araba araç gereçleri de olabilir. İş araç gereçleri. Ne ararsanız var yani. Mutfak araç gereçleri. Gördüğünüz gibi. Pekli bardaklar geçiyor. Şu baharatlıktan Trendyol'dan aldım. Uygun almışım Trendyol'dan. Daha pahalı. Şunlar var. Ne yapsam, alsam mı onlardan? Ama kapları var. Gördüğünüz gibi. Her çeşit var. Şöyle. Her türlü çeşit var ama bu saklama kapları daha hoşuma gitti. O daha büyüktü ama bu da büyükmüş. O da ondan birazcık büyük. Bunu beğendim. Bunları alacağım. Şöyle bir şeydi. Lazım dolabın. Onun aslında olur bunlar. Bu şekilde var yani burada. Bayağı bir uzun video oldu. Burası A V M'nin içinde. Şurada da standlarda yılbaşı ürünleri var. Burası A V M. Bulunduğumuz yerin Çelik Park A V M'si. Evet, en alt katta. Ne ararsanız var, bilmeyenler için haberdar ediyoruz herkesi ve burada videomuza son veriyoruz. Herkese hayırlı günler.